PKK bir silah bırakma seremonisi töreni düzenledi ama 30 kişilik bir grup bildiğiniz üzere.
Evet.
Orada tabii silahları öğrendik ki 1950'lerden kalma silahlar yakılmış. Tiyatro diyenler var. Siz de öyle mi görüyorsunuz? Ve bundan sonra süreç nasıl işleyecek?
Öncelikle ben kesinlikle PKK'nın silah bıraktığı söyleminin doğru olmadığını, bir algı yönetimi yapılmaya, bir psikolojik operasyon yapılmaya çalışıldığını düşünüyorum. Çünkü PKK sadece PKK değil. PKK aynı zamanda PYD, PKK aynı zamanda PCK, PKK aynı zamanda PJAK.
PJAK, YPG her şey var. Evet.
Yani Irak, Suriye ve İran kolları var.
Suriye, İran kolu.
Ve çok açık, yani açık kaynaklarda da bulabilirsiniz. Burada söyleyeceğim hiçbir şey gizli değil. PKK elindeki ağır silahları İran PKK'sına PJK ve Suriye PKK'sı PYD'ye kaydırdı. Bunları kullanmayı bilen yetenekli elemanlarını da bu iki terör örgütüne kaydırdı. Orta Doğu'da 3 kuruşu alacağınız Kalaşnikovlardan oluşan, hiçbir anlamı olmayan bazı silahları da yani Mangal Partisi'nde yaktı. Tamam.
Siz tiyatro değil Mangal Partisi dediniz.
Ya bu Mangal Partisi'dir bu ya. Tamam, hiç kimse kimseyi kandırmaz.